Yani bir yıl olacak, olmadı da Ocak ayında teslim aldık.
Alanya'da tam kapasiteli otopsi işlemleri ve adli tıp hizmetlerinin yapılması için Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kenan Ahmet Türkdoğan'ın daveti üzerine Alanya'da incelemelerde bulunan Adalet Bakanlığı Adli Tıp Kurumu Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Hızır Aslı Yüksek, otopsi işlemleri ve adli tıp hizmetlerinin 1 Ocak 2025 tarihi itibarıyla başlayacağını müjdesini verdi.
Ben Bursa'daydım.
Alanya Alaaddin Keykubat Üniversitesi, bölgenin sağlık hizmeti kapasitesinin artması için yaptığı çalışmalara her geçen gün yenisini eklerken, bu kez de Alanya'da adli tıp hizmetinin başlaması için yapılan girişimlere gerekli tüm desteği veriyor. Alanya'da adli tıp hizmetinin daha kapsamlı olarak ve tüm otopsi işlemlerinin yapılması için başlatılan girişimler sonrası Adalet Bakanlığı Adli Tıp Kurumu Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Hızır Aslı Yüksek, ALKÜ'yü, Alanya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ni ve Alanya Cumhuriyet Başsavcılığını ziyaret ederek incelemelerde bulundu. Alanya'daki ilk ziyaretini ALKÜ Rektörü Profesör Doktor Kenan Ahmet Türkdoğan'a gerçekleştiren Başkan Doktor Öğretim Üyesi Hızır Aslı Yüksek, ALKÜ Tıp Fakültesi'nde bu dönem derslerin başladığı adli tıp, anabilim dalı eğitimi hakkında da bilgi aldı. Rektörlük makamında yapılan görüşmede Rektör Türkdoğan, ALKÜ Tıp Fakültesi Adli Tıp Anabilim Dalı'nın yeni akademisyenlerden oluşan kadrosu ile 2024-2025 yılı itibarıyla öğrencilere ders vermeye başladığının bilgisini verdi. Rektör Türkdoğan, Alanya'nın bu konuda tam kapasite ile çalıştığını da belirtti. Yapılan ziyaretlerde, Adli Tıp Kurumu Başkan Yardımcısı Muhammed Şimşek, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Akın ve AK Parti Alanya İlçe Başkanı Mehmet Şarani Tavlı da yer aldı. Görüşmenin ardından Rektör Türkdoğan günün anısına Başkan Doktor Öğretim Üyesi Hızır Aslı Yüksek'e hediye takdim etti. Adli Tıp Kurum Başkanı Öğretim Üyesi Hızır Aslı Yüksek ile ALKÜ Rektörü Profesör Doktor Kenan Ahmet Türkdoğan beraberindeki heyetle birlikte Alanya Adalet Sarayı'na geçerek Cumhuriyet Başsavcısı Celal Tekin'le görüştü. Burada yapılan görüşmenin ardından Başkan Aslı Yüksek ve Rektör Türkdoğan, Alanya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne geçti. Ziyarette Başhekim Doçent Doktor Yılmaz Güler ve beraberindeki ekip, Başkan Aslı Yüksek ve Rektör Türkdoğan ile birlikte adli tıp işlemlerin yapılacağı alanlarda incelemelerde bulundu. İncelemelerin ardından DİM TV'ye açıklamalarda bulunan Rektör Türkdoğan, Alanya'ya tam kapasiteli otopsi işlemleri ve adli tıp biriminin yapılması için 4 aydır yoğun şekilde uğraştıklarını ve Başkan Doktor Öğretim Üyesi Hızır Aslı Yüksek'i ziyaret ettiklerini belirtti.
Yaklaşık 4 aydır bu konuda uğraşıyor idik. Kıymetli başkanlarımla ziyaretler yapmıştık Adli Tıp Kurumu Başkanımızı. Kendileri de buraya teşrif ettiler, geldiler. Gelirken de Sağlık Bakanlığı'nın burada Adli Tıp Kurumu'nda otopsi yapma iznini onaylayıp gelmişlerdi. Teşekkürlerimizi sunuyoruz gerçekten.
Burada biz de yerinde göstererek ve ihtiyacı anlatarak Alanya'mızın böyle bir işleme, otopsi yapılmasına ne kadar ihtiyaç olduğunu, vatandaşlarımızın ne kadar zorluk çektiğini, en önemli hayatlarındaki en önemli dönemde manen bu zorlukları aşmamızın ne kadar önemli olduğunu anlattık. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Başkanımız nezdinde Adli Tıp Kurumumuza teşekkür ediyorum. 1 Ocak itibariyle en geç bütün atamalar tamamlanmış ve otopsiye hazır halde bulunacağız.
Alanya Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi Doçent Doktor Yılmaz Güler, Dim TV'ye yaptığı açıklamada hastane olarak hazır olduklarını belirtti.
Adımız ilçe ama kendimiz iliz diyelim. Ciddi bir nüfusa hitap ediyoruz. Sadece Alanya değil, bölgedeki pek çok ilçeye de hitap ediyoruz. Bu anlamda ciddi bir hasta yoğunluğumuz var. Tabii buna bağlı olarak da otopsi ihtiyaçları yaşanmaktaydı. Bunu gidermek adına başta rektör hocam sağ olsun bir girişimlerimiz oldu. Açık otopsilerin başlaması açısından. Fiziki şartlarımız uygun. Biz hastane olarak, başhekimlik olarak elimizden gelen desteği vereceğiz bu konuda. Sağ olsun Adliye Tıp Kurum Başkanımız da uygun gördüler. Kendilerinin söylemiyle inşallah 1 Ocak itibariyle fiziki eksikleri de giderek başlamayı düşünüyoruz.
Bunlar cenaze yıkama.
Yani şu an bu amaçla kullanırız ama yeterli.